Merhaba, merhaba. Merhaba.
Mahallemize hoş geldiniz. Ben Usta Mahalle Başkanı. Hoş geldiniz. İyi, sağ olun. Nasılsınız?
Ha, eyvallah. İyisiniz.
Bizim eski mahalle başkanlarımızdan yani öyle bir
Ha, eyvallah.
Çok da gayretli, çalışkan bir
İyi, epey şeyler olmuş maşallah.
Başkanım hoş geldiniz.
Merhaba.
Önemli değil.
Yok abi.
1500, 1500 tane var. Şu anda bütün hepsi yok, sorun yok, hepsi devam ediyor. Yani ufak tefek sorunlar var, parsel bazında olanlar vesaire. Ondan sonra ama onlar
Evet.
Ne yapıyor diye bir ziyarete geldim.
Eyvallah, teşekkür ederim.
Biz bu sene başladık başkanım.
Hemen baret
Bu sene
<laughs> İnşallah 2022'de vatandaşlara teslim edeceğiz.
ayarlayalım.
Ediyoruz.
Hedefimiz o. Normalde bizim hedefimiz projemizde 2023 ama biz yine erken teslim edeceğiz.
Ha. Doğru.
2022 yılında teslim edeceğiz.
Hızınız şeyi alacak, erken alacak yani.
Aynen öyle. Akşamleyin mesai de yapıyoruz. Saat 9-9.30'a kadar mesai de yapıyoruz.
Ha, gördüm evet. Eyvallah.
Burada çalışıyoruz.
Arkadaş sizin
Burada muhtarım da sürekli ilgileniyor. Şimdi bizim burada
şeyde tamamını içinde
Burası Bakan Bey buradayken şey yapılmıştı başkanım. Temel atılmıştı.
Başkanım bunu bir ay önce
Merhaba,
Bir ay önce mi
mi?
hoş geldiniz.
oluyor?
Evet. Bir ay önce
Eyvallah.
Bir ay önce yaklaşık temel atılan yer
oldu.
Bir ay önce başladı.
başkanım. Evet.
Bakanım gelmişti.
Ha, maşallah.
Burada 6 bloktan 70 6
Kaç blok var burada?
6 blok var.
blok.
6 blok.
70 tane dairemiz var.
70 daire var.
Sene sonuna kadar.
12 dükkan toplam 80 82
Ha, 80 bağımsız bölümü, 82.
Bunun gibi 14 tane adamımız var zaten.
Yıl sonu teslim ediyorsun yani.
Evet.
Ha, bir adamı var sizin bu yaptığınız.
6 bloktan oluşuyor.
Yok, burası başka
Bir adam, bir adam.
Evet, evet.
adada var mı yaptın?
Başka yerimiz yok. Tabii 14.
Yok, şu anda başka yerimiz yok.
Toplam 14 adamımız var şu anda inşaat.
Biliyorum yok, sizin yaptığınız.
Burada bir.
Bizim evet, 14. etap olarak bu yapılan.
Şeyleri ne kadar daireler?
Metrekare olarak 70 metrekare yerleşim yeri var. Her bir bizim blokumuz 2 daire.
Kaç katta iki daire mi?
5 blokta 2 daire var. Diğer blokta tek daire. Diğer daire, evet, orada geniş bir blok var.
Bu taraf. Orada.
Orada 4 daire. Diğer
Çalışsın, çalışsın ya. Bir şey engellemeyin. Daha güzel.
Bir alayım şunu şöyle. Şimdi biz bir binayız. Burada gördüğünüz toplantı aşamasındayız. Sağ olsun bakanlığımız bizi davet etti. Bizlerle ilgili projeydi, oydu, buydu bir takım çalışmalar yapılmış. Biz 18 daireden oluşan bir binayız.
Evet.
Ama bize 12 daire yapıyorlar. 6'sı da diyor ki 500 bin liranızı alın gidin. Çözüm istiyoruz. Anlatabildim mi? Çok kısa anlattım vaktinizi almamak için.
İmar mı küçülmüş sizin?
Evet.
Arsa sorunu mu var?
Yani şimdi bugün bize şöyle bir teklif edildi. 600 bin lirayı veriyorsunuz, biz size dairenizi veriyoruz. Yani bugün buralarda bilirsiniz belki 2,5 milyon liraya sahip oluyorsunuz. Ama 6 kişiye de ben hiçbir şey yapamam diyor. Siz diyor malikler 500 bin lirayı vereceğiniz diyor teker teker üzerinize düşeni diyor.
Bir baktıralım.
6 kişi sokakta kalın diyor. Öyle bir çözüm var mı?
Kalın olmaz canım.
Ama zaten bize öyle bahsedilmemişti.
Olmaz. Diyorum ki bakın.
Rezerv alanlarımızdan verileceğini bahsetmiştik yani.
Biraz bir müsaade edin, bir kişi konuşalım sonra şey yapalım. Sonra diyor ki, dedik ki biz tamam olabilir, bu projeniz böyledir, biz yine ılımlı yaklaşalım, bizi diğer projelere yerleştirin. Bizim açıkta projemiz de yok dediler. Ama Murat Bey bize, çok özür diliyorum.
Şimdi şöyle, onu bir buyurun.
Çok özür diliyorum. Murat Bey bize şöyle demişti. Hiçbir mağdur, hiçbir kentsel dönüşüm mağdur açıkta kalmayacak. Bakanlığınız var.
Şimdi kentsel dönüşüm mağduru diye bir literatür yok zaten.
Yok.
Onu bir düzeltelim.
Şu an işte ama şu ana kadar 2,5 yıldır biz mağdurduk. Nihayet sağ olsun muhtarımız sayesinde adaları bıraktılar, parsellere de başladılar.
Şimdi bakın normalde İstanbul'da biz Kartal'da değil sadece İstanbul'un birçok ilçesinde bunu yapıyoruz.
Mağduriyetimiz bitti inşallah. Tabii ki.
Normalde hani belediyelerimiz bu şeyini yapıyor. Bakanlığımız da onlarla beraber hareket ediyor. Kartal'da vatandaşlarımız mağdur olmasın diye ilk bu yıkılan apartmandan sonra hızlı bir şekilde bakanlığımız bu işin içerisine girdi.
Yeşilyurt binasından sonra.
Elhamdülillah şu an bildiğim kadarıyla 1000-1500'e yakın vatandaşımızın işine dönüştü.
Çok çok konuldu dönüşüm.
Evet, oradan başla abi şeye kadar dön. Şu binaların oraya kadar büyük bir proje zaten. Çok büyük bir proje. Evet. Şantiyeleri orada. 2 seneye biter orası. 2 seneye biter.
Kentsel dönüşüm projemizi biz de ziyaret ederek buraya geldik. Hakikaten AK Parti olarak eser ve hizmet üretmeye devam ediyoruz. Özellikle bir önceki 2018'den sonra millet bahçeleriyle Türkiye'mizin tüm kentlerini, tüm ilçelerini, tabii ki İstanbul'umuzu da süsleyeceğimizi ve millet bahçeleri kazandıracağımızı söylemiştik. Rakamı yanlış hatırlamıyorsam 20 milyon metrekarenin üzerinde aşan bir millet bahçemizi İstanbul'umuza kazandırdık.
İşte bugünlerde yine bu içerisinde şu an bulunduğumuz Taşocağı mevkisinde de yine Çevre Şehircilik Bakanlığımız bir Millet Bahçe projemiz hazırlandı. Önümüzdeki bu yaz, önümüzdeki süreç içerisinde ilgili süreçleri de tamamlanacak. Kartal'ımıza da, dolayısıyla İstanbul'umuza da böyle bir şeyi kazandırmış olacağız. Aynı şekilde yine kentsel dönüşümle ilgili de Kartal'ımızda Çevre Bakanlığımızın çalışmaları devam ediyor. Yani milletimizin hem güvenlik, hem sağlık, hem kentsel yaşam, hem yaşam kalitesi, hem doğa, hem çevreyle ilgi açısından ihtiyacı olan her şeyi bakanlıklarımız, AK Partili belediyelerimiz elinden gelen gayretin, eforun fazlasını sarf ederek yerine getirmeye, gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Bu içinde bulunduğumuz mekan da yine Kartal'a nefes aldıracak bir millet bahçesine dönüşecek. Proje ortaya çıktığında tüm hemşehrilerimiz, vatandaşlarımız projenin güzelliğinden eminim onlar da memnun olacaklar. Hakikaten İstanbul hak ettiği hizmete ve yaşam kalitesini bu vesileyle de kavuşacak diye düşünüyorum. Kentsel dönüşüm açısından da aynı şeyi hani söylüyoruz. Yani İstanbul'umuzdaki bir takım yapı stoğu hem deprem açısından hem dayanıklılık açısından değişim ve dönüşüme muhtaç. Şimdi bu değişim ve dönüşümde kamu kurumlarının pozisyon alması lazım. Taşın altına ellerini koymaları lazım, vücutlarını koymaları lazım. Burada İstanbul hakikaten biz 24 belediyemizle, AK Partili belediyemizle ve Çevre Bakanlığımızla çok büyük bir yapı stoğunun yenilenmesine dönük çaba içerisindeyiz. Bu çabanın da halkımız tarafından görüldüğünü ve takdir edildiğini de müşahede ediyoruz. Şimdi kent sadece binalardan ibaret değil. Millet bahçeleri önce biliyorsunuz Türkiye'de bazı siyasi çevreler tarafından da çok algılanamadı maalesef. Aslında siz bir yaşam alanı tesis ediyorsunuz. O yaşam alanı sadece insan için değil. Dünyayı beraber paylaştığınız işte bitkiden hayvana kadar tüm canlı türleriyle ilgili bir yaşam alanı tesis ediyorsunuz. Yani 10 metrekare bir yerden bahsetmiyoruz işte 20 milyon metrekare bir yerden bahsediyoruz. Şimdi Atatürk Havalimanı'ndan bahsediyoruz. Yani işte 130 binin üzerinde ağacın dikileceği bir millet bahçesinden bahsediyoruz. Burada da muhtemelen binlerce ağacımız olacak. Proje neticelenmediği için bilmiyorum şu an. Ama belki 10 binlere yakın ağacımızın dikileceği, Kartallı çocuklarımızın, Kartallı annelerimizin, Kartallı anneannelerimizin, babaannelerimizin, dedelerimizin torunlarıyla buluştuğu güzel bir mekan olacak. İnşallah hep beraber açılışı da burada sizlerle beraber yapıp kıraathanede olacak. Kütüphanesi de muhakkak olacak. Gençlerimizin kendi vakitlerini geçireceği hoş mekanlar da olacak. Orada beraber Kartal Millet Bahçemizin çayını da içeriz diye düşünüyorum.
İnşallah. Tahmin olarak ne zaman biter efendim?
Yani 2022 yılında başlayacağını düşünüyoruz. Çevre Bakanlığımızla ilgili son planlama tarihini henüz almadık. Alınca da onu sizlerle paylaşırız inşallah.
Kartal halkına bir mesajınız var mı?
Eyvallah. Kartal İstanbul'umuzun en güzel ilçelerinden birisi. Biz İstanbul'umuzdaki tüm ilçemize hem bakanlıklar olarak hizmeti en güzel bir şekilde götürmeye gayret ediyoruz. Belediyelerin A ya da B partisinde olması ayrımı gözetmeden en güzel hizmeti Kartal'da da bakanlıklarımız vesilesiyle götürmeye gayret ediyoruz. Kartallı kardeşlerimiz önce 2023, tabii 2024'te de yine hizmet belediyeciliğine kavuşacak. Onun müjdesini de buradan Kartallılarla paylaşıyorum.
İçinde bulunduğumuz nokta malumunuz olduğu üzere kuşaklama yolu diye bilinen Pendik Kartal arasındaki bir yolun tam sınır Pendik Kartal ilçesi sınırları arasında mekandayız. Arka kısmımızda biliyorsunuz malum Pendik ilçemiz var. Ön tarafımızda da Kartal var. Siz zaten birçok şeye şahitlik ediyorsunuz. Şu arkada gördüğünüz yol Pendik Belediyesi kendi bütçe imkanlarıyla çok kısa sürede yaptı, hayata geçirdi ve Pendikliler oradan gelirken şuraya kadar gelirken iki geliş iki gidiş duble bir yolda başkanlarımıza, AK Partili belediyeye teşekkür ederek geliyorlar ama buradan sonra maalesef devam eden Kartal'a doğru devam eden yolda da içinde gördüğünüz gibi yol bir gidiş bir gelişe düşüyor ve insanlarımız her akşam akşamları böyle bir sıkıntı. Dönüşte de tekrar sabahları işe giderken veya bu yolu kullananlar da ciddi manada sıkıntı çekiyorlar. Biz bunu Pendik Belediye'miz bu hizmeti yaptıktan sonra Kartal Belediyesi'ne de defalarca değer sosyal medya üzerinden gerek yerel sizin saygıdeğer basın mensuplarımızla yaptığımız görüşmeler üzerinde defalarca bu konuyla ilgili görüşlerimizi sormuştuk, söylemiştik, ifade etmiş ve Kartal Belediyesi'nin acilen bir şekilde Büyükşehir Belediyesi'nin de imkanlarından istifade ederek bu yolu yapması tavsiyesinde bulunmuştuk. Ama bugüne kadar böyle bir belediyemizin böyle bir hareketini görmedik. Hatta bir çok kıymetli bir milletvekilimiz bu konuda gerekirse kamulaştırmayla ilgili bir takım problemler konusunda yardımcı olacağını da siz değerli basın mensuplarımızın önünde ifade etmişti. Erol Kaya Başkanımız, ona da ismini vermekte bir bahis yok ama maalesef Kartal Belediyesi'nden bir hareket görmedik. Göreceğimizi de maalesef düşünmüyoruz. Yine hepinizin bildiği gibi Sayın Saygıdeğer İl Başkanımın da izniyle şunu ifade etmek isterim. Kartal, maalesef Kartal halkı 2009 yılında CHP'nin olmayan belediyecilik duvarına toslamıştır. O tosladığı duvarda maalesef bugüne 2009'dan bugüne 13 yılı aşan süre içerisinde de bir hizmetle Herhangi bir eserle buluşması da maalesef söz konusu değildir. Biz biraz önce Hürriyet Mahallemizdeydik. Bildiğiniz gibi Kartal'ın 4 tane yaşam kalitesini yükseltme merkezleri var. Bunun hepsini de AK Parti döneminde rahmetli Arif Dağlar Başkanımız döneminde yapıldı ve onun dışında gene Arif Dağlar Başkanımız döneminde biliyorsunuz hepinizin sık sık kullandığı Çanakkale Viyadüğü, Çanakkale Caddesi diye bilinen yollar yapıldı. 2009 sonrasında maalesef Kartal'da her zaman ifade ettiğimiz gibi CHP'nin bir dikili ağacı yok. Bu manada bir an önce Kartal'ın ve Kartal gibi CHP'de olan yerlerin, İstanbul'un 15 ilçesi yanlış bilmiyorsam, bu ilçelerin de bir an önce hizmet belediyeciliğiyle buluşması gerekiyor. Bu belediyeciyle buluşunca inşallah bu sorunların hepsinin çok kısa sürede çözüleceğini sizler de biliyorsunuz. Bizler de bütün kalbimizle inanıyoruz. Bu manada mücadelemizi de devam ettiriyoruz. Halkımıza bu konuyla ilgili de gerekli bilgileri her zaman veriyoruz diye ifade etmek isterim.
Bugün Kartal ilçemizde bir dizi temaslarda bulunalım istedik. Bakanlıklarımızın Kartal'ımızda yaptığı çalışmaları hem yerinde görelim. Efendim, kentsel dönüşüm, millet bahçesi ve benzeri çalışmaları. O konularla ilgili ne aşamadayız? Vatandaşlarımızın talepleri, sorunları, belirttikleri hususları dikkatle yerinde gözlemleyelim de bir dizi temasta bulunduk. O temaslarımızın neticesinde de ilgili kurumlarımızla gerekli görüşmeleri de yapacağız. Ama öncelikle şunu tabii ifade etmek lazım. Siyasette insanın yapıp etmeleri aslında onun siyasal zihninin bir yansımasıdır kıymetli Kartallı kardeşlerim. Siyasi şahsiyet ya da siyasetteki tavrınızı oluşturan şahsiyetiniz ve duruşunuz söylediklerinizle yaptıklarınızın örtüşmesiyle tutarlı ya da tutarsız olduğunuzu gösterir. Hakikaten bugün İstanbul, özellikle ana muhalefet partimizin siyasi şahsiyetinin ne kadar tutarsızlık olduğunu yaşadığımız bir güne tekrar şahit olmuş oldu. Yani bildiğimizin aşikar olduğu, yani 2018'de Millet Bahçesi yapmak istediğiniz Atatürk Havalimanı'na bugün Millet Bahçesi oluyor diye karşı çıkan bir Sayın Kılıçdaroğlu'nun varlığı bize bu cümleyi kurduruyor. Yani 2018'de ben burayı Millet Bahçesi yapacağım, AK Parti projemi benden çaldı diye deyip 2022 yılında niye Millet Bahçesi yapılıyor derseniz siyasi şahsiyetinizde söylediklerinizle yaptıklarınızın tutarsızlığı ve çatışmasıyla karşı karşıya kalırsınız. Dolayısıyla hizmet ve eser üretme noktasındaki yoksunluğunuz, bir manada esere olan karşıtlığınız da bu tarafkirlikten beslendiğini de ortaya koymuş olursunuz. Hakikaten siyasetin toplumun faydasına iş üretebilmesi, toplumun faydasına efendim her açıdan, yani hizmet alanlarını belirleyen her açıdan konumunu da ortaya koyarak hizmeti ve eseri üretebilmesi bakış açısıyla Hizmetin ve eser anlayışının örtüşmesiyle doğru orantılıdır. İşte Kartal'ımızda da bugün AK Parti'mizin yani hem kentsel dönüşümle alakalı hem millet bahçesiyle alakalı hem şimdi özellikle manidar olsun diye burayı da seçtik. Yani iki siyasal perspektifin, iki yerel yönetim anlayışının, iki siyasi şahsiyet anlayışının da farkını görsel olarak da burada hep beraber müşahede edelim istedik. Yani bir tarafta işte 45 gün gibi bir sürede tamamlanan bir hizmet var. İşte diğer tarafta bir süredir tamamlanmayan hizmet var. Olabilir yani birisi biraz erken yapar, birisi biraz geç yapar. Bundan dolayı kimseyi töhmet altında bırakamayız. Önemli olan toplamda yani aradan 9 sene geçtiğinde ortaya ne koyduğunuz, kimliğiniz öyle ortaya çıkıyor. Yani aradan 3 sene geçmiş İstanbul'da Büyükşehir Belediyesi olarak baktığımızda hani ne koyuyorsunuz? Hakikaten Türkiye'de siyasetin, hizmetin kalitesini, yaşamın kalitesini, insanımızın taleplerini siyasete ve siyasetin politikasına dönüştürme noktasında yarış olduğunun farkına varmasını istiyoruz. Özellikle ana muhalefet partimizin de. Yani bugün bir çağrı yapıyorsunuz. O yaptığınız çağrıya kime karşı yaptığınızı da ben soruyorum. Şimdi CHP il başkanı bir çağrı yapıyor. Diyor ki doğa düşmanlarına ve Atatürk düşmanlarına karşı havaalanına bekliyorum. Şu anki CHP'li İBB başkanı orayı park yapacağım dedi. Ona mı savaş açıyorsunuz? 2018'de CHP efendim 2019 18 ya da 19 yılı tam hatırlamıyorum. Muhtemelen 19'da CHP Genel Başkanı ben orayı 18'de Millet Bahçesi yapacağım diyor. Ona mı savaş açıyorsunuz? Yoksa devlet seri katil değil, seri katil diyenlere mi savaş açıyorsunuz? Yoksa Ermeni soykırımı burada başladı deyip Atatürk adını kullanamayanlara karşı mı savaş açıyorsunuz? Bu soruyu da bu vesileyle de sormak lazım. Bizim derdimiz şudur. İstanbul'umuz hem insanın yaşam kalitesini yükselten hem de İstanbul'u beraber paylaştığımız tüm varlıkların göz önünde bulundurduğu bir bütüncül yaklaşımla olsun. Bu yaklaşımla hareket etmeye devam edeceğiz, hizmet etmeye devam edeceğiz. İstanbul'umuzun hem her açıdan yaşam kalitesinin ve hizmet kalitesinin yükselmesine devam edeceğiz. İnşallah Kartal'ımızda da bugün temas ettiğimiz projelerin tamamlanmasının, vatandaşımızın bugün dile getirdiği eksikliklerin giderilmesinin de takipçisi olacağız. Bu bahsedilen kıymetli ilçe başkanımızın da söylediği gibi işte sıkışıklığın bir anda başlamaya başladığı yolun yapılmasıyla ilgili de bakanlıklarımız her türlü desteğe açık olduğunu sürekli ifade ediyorlar. Onun altında buradan çizmek istiyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Bu düşüncelerimizi paylaşma fırsatı kıymetli basın mensuplarımız sizlerin kanalıyla vesilesi oluyor. Sizlere de tekrar buraya kadar geldiğiniz, katıldığınız, bu imkanın oluşmasına neden olduğunuz için de sizlere özellikle teşekkürlerimi de iletmek istiyorum.